Merhaba arkadaşlar. Hytale dün çıktı, gerçi bir günü geçtik mi? Daha tam da geçmedik. Bugün çıkan Hytale oyununa şimdi nasıl mod ekleneceğini sizlere göstermek için çekiyorum bu videoyu. Bu videomuzun ilk baştan uyarayım. Konusu serverlar değil, kendi oyunumuza nasıl bir mod ekleyeceğimizi anlatacak. Şimdi Hytale modlarına CurseForge'un içinden ulaşıyoruz. Bunun için linki aşağıda bırakacağım. Burada şu anda 88 tane mod yayınlanmış. Bunlara işte browse all diyerek hepsine detaylı bir şekilde buradan erişip istediğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela buradan Advanced Item Info diye bir mod var. Bu modu indirerek başlayalım. Mesela bu mod neymiş, önce ona bakalım. Eşyaların detaylarını gösteriyor ve bir eşyayı aratabiliyoruz anladığım kadarıyla. Aynen, bunun için bir arayüz veriyormuş. /advanced info yazarak, AI veya item info yazarak da buna ulaşabiliyormuşuz. Hemen bunu indirelim. Şimdi indirdiğimiz bu jar dosyasını, bu zip de olabilir bu arada. Jar olmak zorunda değil. Bu zip dosyasını nereye atacağız? Hemen şöyle bir dosya yolu var. Bunu da açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. App data dedikten sonra bunun içinde Hytale ve burada bir user data var. Ben bu yolu direkt olduğu gibi nasıl girebileceğini, yani buraya kopyala yapıştır yapacağınız şekilde size vereceğim. Buradaki user data'ya girdikten sonra bizim mods diye bir klasörümüz var. Bu mods klasörünü açıyoruz ve bu indirdiğimiz jar dosyasını olduğu gibi bunun içine atıyoruz. Biz bunun içine bunu attıktan sonra oyuna dönelim. Ve yine worlds diyelim ve create world diyelim. Burada aşağıda bir ayar düğmesi var. Buraya bastığımızda artık mods kısmı boş değil, advanced item info diye bir seçenekle geliyor. Biz bunu ekleyelim. Buraya da diyelim ki mod test. Sonra biz bunu çalıştıralım ve bakalım world'umuzun içinde bu mod eklenmiş olacak mı? Hemen şuradan mod sayfasına geri döneyim o yüklenene kadar. Şu komutu kopyalayalım. Kopyalayamadım. Evet. Dünyamız oluşturuluyor. Oyunun gerçekten tasarımlarını çok tatlı yapmışlar. Evet, oyuna girdik. Şimdi Enter'a basarak chat ekranımızı açalım. Buraya az önce kopyaladığım Advanced Info Conf komutunu giriyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bir ekran geldi önüme ve buradan itemları arayıp bunların işte ne gibi özellikleri, işte ID'si kaç, kalitesi, level'ı vesaire gibi normal oyunda aslında görmediğimiz birçok özelliği burada görebiliyoruz. Ek olarak da şurada bir arama gördüm. Evet, mesela İsmine göre eşyaları veya işte blokları buradan aratabiliyoruz. Bunun gibi aslında onlarca, hatta böyle bu sadece bir sonuçta kısa yol, bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Ancak oyun içine eklenebilen bloklarından eşyalarına, yeni oyun modlarına, yaratıklarına birçok mod şimdiden yapılmış ve gelecekte de eklenmeye devam edecektir. Oyunumuza tahminen bu şekilde ekleyebiliriz. Bu metodun da yanında CurseForge'un kendi bir arayüzü var. Bu bir reklam değil bu arada. Yani şu an sadece onlar yayınladığı için onu anlatmak zorundayız. Onu da indirerek yapabilirsiniz. Ancak ben bu konularda çok fazla ara uygulama sevmediğim için direkt olarak nasıl yapıldığını, dosya içinden nasıl yapıldığını size anlatmak için çekiyorum bu videoyu. Evet, yani aslında anlatacaklarım bu kadar. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi mod ekleyebilirsiniz. Bunları da girip buradan aç kapa yapıp düzenleyebiliyorsunuz. Eski haritalarımıza ekleyebiliyormuşuz. Buradan aç kapa yapıp eklediğiniz tüm modlarla oynayabiliyorsunuz. Yakında serverlar için, yani sunucular için mod ekleme ve bunların sunucularda nasıl bir yapısı olduğunu anlatan bir video daha çekeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.